Birol Dovanbek'in ölümü sıradan bir kayıp ya da doğal bir ölüm vakası olarak değerlendirilmiyor. Programda konuşulanlara göre olayın arkasında ciddi şüpheler ve karanlık noktalar bulunuyor. Ailesi, Birol Dovanbek'in hayatını kaybetmeden önce tehditler aldığını ve çevresinde bazı tartışmalar yaşadığını öne sürüyor. Özellikle yakın çevresinde bulunan birkaç isim olayla ilgili soruların odağında. Tanık ifadeleri ve çelişkili beyanlar şüpheleri daha da güçlendirmiş durumda. Müge Anlı'nın ekibi son saatlere ait kamera kayıtlarını ve telefon görüşmelerini inceleyerek önemli bulgulara ulaştı. Bu bulgular Birol Dovanbek'in ölümünün sıradan bir olay değil, planlanmış bir durum olabileceğini işaret ediyor. Programda yer alan uzmanlar, ölümün nasıl gerçekleştiğini netleştirmek için adli tıp raporunun önemine dikkat çekti. Aile ölümün perde arkasını öğrenmekte kararlı. Özellikle de Birol Dovanbek'in son görüldüğü yerde bulunan izler ve görgü tanıklarının ifadeleri soruşturmanın yönünü değiştirebilecek güçte. Müge Anlı, her zamanki gibi konuyu en ince ayrıntısına kadar sorgularken, canlı yayına bağlanan kişiler de yeni iddialar ortaya attı. Bazı görgü tanıkları, Birol Dovanbek'in ölümünden kısa süre önce yanında görülen kişileri tarif etti. Bu kişilerin kim oldukları ve olayla bağlantıları araştırılıyor. Sonuç olarak Birol Dovanbek'in şüpheli ölümü hala aydınlatılamadı. Ancak programda ortaya çıkan yeni gelişmeler soruşturmayı farklı bir noktaya taşıdı. Ailesi adaletin yerini bulması için çağrıda bulunurken, Müge Anlı ve ekibi de konunun takipçisi olacaklarını belirtti. İzleyicilere ise bu tür vakaların üstünün kapatılmaması ve gerçeklerin ortaya çıkması için susmamaları gerektiği mesajı verildi.